Destek ve direnç kavramları şüphesiz teknik analizin en çok konuşulan konularından birisidir. Fiyat hareketlerini analiz etmenin bir parçası olan bu terimler, analistler tarafından bir varlığın fiyatının belirli bir yöne itilmesini önlemesi nedeniyle grafiklerde fiyat seviyelerine atıfta bulmak için kullanılır. Destek ve direnç kavramları ilk başta basit kavramlar gibi gelebilir. Ancak grafiklerde bu seviyeler çeşitli şekillerde karşınıza çıkar. Destek ve direnç kavramlarında ustalaşmak aslında göründüğü kadar kolay değildir. Destek ve direnç seviyeleri bir grafikte geçerli bir trendin duraklama veya tersine dönme noktalarını belirlemek için kullanılırlar. Destek, yoğun talep nedeniyle düşüş trendinin durmasının beklendiği durumlarda gerçekleşir. Varlıkların veya menkul kıymetlerin fiyatı düştükçe ona olan talep artar, böylece destek hattı oluşur. Direnç ise arz yoğunlaşması nedeniyle bir yükseliş trendinin geçici olarak durmasının beklendiği durumlarda ortaya çıkar. Bir destek ve direnç bölgesi belirlendikten sonra bu fiyat seviyeleri potansiyel giriş ve çıkış noktaları olarak kullanılabilirler. Çünkü bu bir fiyat için destek veya direnç noktasına ulaştığında iki şeyden birini yapar. Ya seviyeyi geçemez ve geri döner ya da fiyat seviyesini kırar ve bir sonraki destek ve direnç seviyesine ulaşıncaya kadar ilerlemeye devam eder. Bazı işlemlerin zamanlaması destek ve direnç bölgelerinin kırılamayacağı inancına dayanmaktadır. Bu sebeple gelecekte fiyat hareketlerini tahmin etmek için piyasa psikolojisini bilmek önemlidir. Ve devamında destek ve direnç seviyelerini nasıl belirleyebiliriz? Destek ve direnç seviyelerini belirlemenin birçok yöntemi var. Bunlardan bazıları trend çizgileri, hareketli ortalamalar veya Fibonacci araçlarıdır. Bu gibi araçlar kullanılarak destek, dirençler belirlenerek belli başlı stratejiler planlanabilir.